Bolivya Santa Cruz'a böyle güzel bir manzara eşliğinde iniş yapıyoruz. Bolivya'ya nasıl geldim? İstanbul'dan Brezilya Sao Paulo'ya gidiş dönüş bilet aldım. Ardından Sao Paulo'dan da Santa Cruz'a gidiş dönüş bileti aldım. İndiğimde böyle bir ortama indim. Bu benim havalimanında indikten sonra şehir merkezine geldiğim ilk an. Tam olarak böyle bir ortama geldim. Yanımdaki arkadaşlar beni havalimanında karşıladı. Onlara dedim ki dolarları bozdurmam lazım. Ve onlar beni bir dövizciye götürüyordu. Terminale doğru. Dedim ki herhalde terminalin içerisinde bir dövizci var. Yani otomatik düşünce. Sonra baktım bir tane elinde para dolu adamın yanına geldik. Şurada gördüğünüz gibi dövizci bu abimizmiş. Bunun gibi dövizler bakkallarda, marketlerde veya herhangi bir dükkanda döviz bozdurabiliyorsunuz ya da bu beyefendi gibi bu işi yapan kişileri bulabilirsiniz. Veya normal döviz dükkanı şeklinde dövizciler de var ama Santa Cruz'da bunu tabii göremedim. Bu ilk gece ortam bana o kadar farklı geldi ki çok heyecanlandırdı beni, çok mutlu etti. Farklı bir kültürü görmek, farklı bir hissiyat, farklı bir aura. Ama ilk gece benim için biraz kötü geçti. Gelin hep birlikte izleyelim neler yaşamışım. Arkadaşlar şimdi de kaldığım oteli göstereceğim. Tam şöyle otobüs terminalinin karşısında bir yer. Ucuz bir yer olsun dedik ama biraz değil, kötü bir yer. Şöyle 100 Bolivianos fiyatında. Şu anki kura göre okay. Şu anki kura göre 420 Türk lirası civarında bir oda. İçeri girdim, eşyaları bıraktım. Yerlerde böcek vardı. Banyoda hiçbir şey yok, sabun gibi. Ucuz bir yer isterseniz böyle bir yer <laughs> tercih edebilirsiniz. Yani bu fiyatlar biraz böyle bir yer için pahalı oluyor ama muhtemelen şehrin merkezinde diye. Şimdi bir de şeyden de çekiniyorum. Umarım eşyalarım çalınmamıştır falan. Evet, çalınmamışlar. O da böyle içeri girdiğimde pis bir koku ilk olarak burnuma geliyor. Nasıl desem, tuvaletin lağım kokusu geliyor.
Şu şekilde bir oda. 100 Bolivianos. Kurlar değiştiği için kendi döneminizde bakabilirsiniz Bolivya'da. Şöyle bakalım böcek çıkacak mı yine. Bolivya'da enflasyon çok düşük. Şimdi göremezsiniz de çok küçükleri var şu anda. Banyo bu şekilde. Tuvaletten su gitmiyor, sabun yok. Şampuan da yok. <laughs> Şurada var herhalde. Hah tamam, bak güzel. Bakmamıştım. Günahlarını aldım. Sabun sanırım. Tuvalet kağıdı. Herhalde duşu da bununla alırız. Neyse ben yanımda getirdim. Şu pervaneyi çalıştıracağız. Dolabı açsam mı korkuyorum. Bu da ben. Merhaba. Aman ya Rabbi. Çok kötü. Çok kötü. Zaten sabah ayrılacağım. Otobüse bineceğim. Sucre'ye gideceğim. Sucre böyle değil. Sucre daha temiz bir yer. Düzenli bir yer. Bura biraz daha lokal bir yer. Otelden çıktım. Sabah saat 7. Burada Santa Cruz çok kalabalık, terminalin orası diye mi acaba bilmiyorum. Bir hareketlilik var. Herkes kahvaltısını yapıyor. Şöyle ayaküstü yiyorlar. İçecekler, kahvaltı. Minibüsler şu şekilde. Yani tam böyle lokal yer. Ama dikkatli olmak gerekiyormuş yine burada. Sucre böyle değil. Sucre güvenli. Ama Santa Cruz'un güvenli olmayan bir bölgesi olduğunu söylüyor kız arkadaşım ve arkadaşları. Yine aynı şekilde işte telefonuna dikkat et. Ondan sonra şey diyor bir de, polis kıyafeti giyip dolandıranlar, kandıranlar oluyormuş. Para istiyorlarmış. Özellikle turistleri korkutuyorlarmış. Onu uyardı. Ben de dedim ki ya dedim, <laughs> ya bize bırak dedim, anlatma onu. Yer mi dedim İstanbul çocuğu ya. Polis gelirse derim ki tamam buyur karakola kardeş. Ne yaptıysak yani sonuçta bir suç işlemediğimiz için korkacağımız bir şey yok. Rastgele yürüyorum şu anda.
Yani isteyen gelsin. Sadece hırsızlığa, kapıp kaçmalara, kalabalıkta tutup çekip kaçabilirler. Onlara dikkat etmek lazım. Onda da zaten gözüm dört açık. İstanbul'dan da alışkın olduğumuz bir nasıl desem tetikte olma mekanizmamız var. Ama nedense bu Latin Amerika ülkelerinde hırsızlık çok popüler. Latin Amerika diyelim, bunlar Latin değil köken olarak. Buranın yerli halkları, yerliler. Kızılderililerin soyu az olsa da bunlar bayağı çoğalmış. Bu kısmı da araştıracağım, anlatacağım size. Soyları ne, hangi medeniyetten geliyorlar, işte Mayalar, Mutlar vesaire. Bunlara da ayrıca değineceğim. Evet, kahvaltı yapıyorlar. Şu şekilde. Burada kötü bir koku var. Bayağı kötü kokuyor şu an bu bölge. Lağım kokusu. Şu sular acaba onunla mı alakalı? Oo. Bayağı bayağı lağım kokusu var. Farklı olduğum bariz belli. Bu arkadaşlar kısa boylu, hafif tombul. Gördüğünüz gibi ben 1.82 boyundayım. Evet, şeyde tamam esmer değilim, buğday tenliyim ama beyaz da değilim. Oo, fena lağım kokuyor. Sokak arasına gireyim dedim. Kalabalık hep aynı sonuçta. Ya bura biraz daha mesela İstanbul Esenler otogarından çıktın, ne bileyim işte Esenler'in içine giriyorsun gibi bir yer. Otogar etrafı bayağı kalabalık. Zaten size gösterdim dün gece otelde böcekler vardı. Çok korkunçtu. Yani uyuyamadım, öyle söyleyeyim. Büyük büyük ne denir? Kalorifer böceği mi denilir? Onun gibi böcekler vardı. Duvara falan tırmanıyor. Ben böyle hayal ediyorum tabii, kafama düşer bir şey olur vesaire. Çıkıp gidecektim. Ya ulan gitsem nereye gideceğim? Kız arkadaşım diyor Santa Cruz diyor. Pis olduğu için sevmiyorum diyor. Yani hem böyle işte pislik, böcekler, insanların biraz daha suça meyilli olması. O yüzden sevmiyorum diyor. Sucre'de bu tarz durumlar yok.
Yani zaten ben de videolar izledim YouTube'daki diğer gezen arkadaşlardan. Sucre gayet temiz ve düzgün görünüyordu. Kendim de deneyimleyeceğim. Size orayı da göstereceğim bakalım. Öyle mi? Ne damlıyor kafama arkadaş, bu nedir ya? Yağmur mu yağıyor, ne oluyor? <laughs> Artık böyle her şeyden şüphe eder oldum. Yani evet, insanın iyi bir bölgede yaşaması, o güvenli ortamda olması farklı bir hissiyat. Yani turist olmak değil burada mesele. Buradaki insanlar, yaşayan insanlar. Brezilya'da daha çok. Hadi buradakiler biraz daha, nasıl desem, Brezilya'ya göre biraz daha masum kalıyor bence. Yani nedir, iki tokat atarsın. <laughs> Yok, işin şakası da. Yani Brezilya'da, burada ikisi için de konuşayım. Latin Amerika ülkeleri diyeyim. Benim anladığım hissiyat şuydu yani. Videoda kendimi gösterebiliyor muyum? Yok. Şöyle yapayım. Hissiyat şuydu. Şimdi telefonu da böyle ileri uzatarak konuşamıyorum ama şu an açık bir bölgedeyim. Etrafımda kimse yok. Dikkatliyim. İşte bu hissiyat bu, anladınız mı? Yani rahat rahat telefonunu çıkarıp konuşamıyorsun. Dediğim gibi turist olmakla hiçbir alakası yok. Yerlisi de aynı şekilde. Ama onlar alışmış. Yani hep olan bir durum olduğu için hani nasıl bizde de terörizm vardı, orada burada bomba patlatılıyordu, aman oraya çıkma, aman çöp kutularında bomba olur vesaire. O zamanlar alışmıştık. Gelenlere de öyle uyardığımızı düşünün. Aynı mesele yani. İşte gelen turistlere aman dikkat et, şöyle böyle falan. Şimdi buradaki insanlar alışkın. Normalleşmiş yani bu durum. Normal olarak aman telefonu çıkarma, aman etrafında kimse var mı, şu var mı, bu var mı, diken üstünde bu şekilde yaşıyorlar ama artık normal onlar için. Alışmışlar. Telefonu nerede çıkaracaklarını biliyorlar. Nerede çıkarmayacaklarını biliyorlar. İşte motorla geçip çantanı kesip alabilirler. Yani böyle bir yaşam ortamı var. Şimdi bunu Türkiye ile kıyasladığımız zaman biz Türkiye'de yani buraya oranla çok rahat ben çıkıyorum, telefonumu konuşuyorum. Yani en kötü mahalleler dediğiniz yerlerde bile böyle bir sorun yok. Şu an bomboş bir sokaktan geçiyorum. Bir taraf çok kalabalık, arka sokak ya, hemen orası çok kalabalıktı. Burası bomboş. Normal sokak. İlginç bir yer olduğu zaman gösteririm ama her yerde telefon çıkartamıyorum. Sıkıntı o işte. Yani çoğu yer kaçıyor aslında. Pek çok yerin içinden geçiyorum. İlginç oluyor, güzel oluyor ama yürürken işte yapamıyoruz. Otelden çıkarken bile yine kız arkadaşım uyardı.
Dedi ki işte yok otelciye söyle geri döneceğim falan, odana girmesinler, eşyanı almasınlar, işte karıştırmasınlar falan dedi. Ya bu insanlar çok meyilli hırsızlığa abi. Evet, şimdilik etrafı göstereyim. Şimdi öyle bir anlattım ki yani çok kötü bir ülkeymiş gibi buralar, işte Brezilya, Bolivya. Her şeyinden bahsedeceğim. Şu an insanın ilk önceliği ne? Kendini koruma, güvende olması olduğu için önce bu konulardan başladık. Bunları yaptıktan sonra ben bölgeyi iyice öğrendikten sonra daha detaylı olarak anlatmaya başladığımda artık güzelliklerine gelecek konu. Her yerin kötü ve iyi yanları var. Neresi olursa olsun ya. O yüzden demem o ki eksilerinden bahsediyoruz, artılarından da bahsedeceğiz. Başkaları gibi sadece artılardan bahsetmeyeceğiz. Bütün bana ilginç gelen her şeyi, farklı gelenleri söyleyeceğim. Mesela Santa Cruz'a, Bolivya'da Santa Cruz'a ilk indiğimde direkt dikkatimi çeken şey doğal ortamdan bahsediyorum. Buradan, bölgeden değil. Şöyle biraz dikkatli oldum. Evet. Doğal ortamdan bahsediyorum. Doğadan. Ağaçlar ve yeşillik o kadar dolu doluydu ki yani nasıl anlatsam? Bir saniye. Yeşillik yapısı çok hoşuma gitmişti. Havanın kokusu. Şu an şehir merkezinden bahsetmiyorum. Havalimanının olduğu şehrin doğasından bahsediyorum. Doğal habitatından. Abi havanın kokusu muhteşemdi. Çim kokusu, yazın sıcağı, o sıcak havanın, nemli havanın rahatsız etmeyişi. Şu an şehirde bir tık rahatsız ediyor ama o doğal ortamı mükemmel. Yani hani dedim ki burada hayvancılık yapılır arkadaş. Hani et fiyatları da bu yüzden ucuz muhtemelen. Ya doğa çim dolu. Biz bahçelerimizi böyle çim yaparız. Bu doğal çim. Hiç böyle yabani otlar, zararlı otlar görmedim. Sanırım onun da videosunu çekmiştim, hatırlamıyorum. Onu da ekleyeceğim eğer şu an konuşurken. Ondan da bahsederim. Yani görünür. Durum bu. Evet. İşte bakın bunlar Latin değil genel olarak. Buranın yerli halkları. Bu gen kendini koruyor arkadaşlar. Çok güzel. Zaten bakarsanız bazıları biraz daha geleneksel kıyafet, geleneksel saç şekli yapmış. Daha böyle Kızılderilileri anımsatıyor gördüğünüz gibi. Bu güzel bir şey işte.
Daha çok yorumlarım olacak. Bakın. Şurada bak Apache arkadaşı gördünüz mü? Oturan boğanın kuzeniydi o. Arkadaşlar şimdi ben kamerayı kapatacağım. Biraz daha kalabalık bölgeye giriyorum. Yine terminalin oraya. Sucre'de ve diğer daha güvenli, daha güzel yerlerde daha çok bol bol video olacak.